Viyolonsel Sohbetlerinin bu haftaki bölümünden herkese merhaba. Bu hafta konuğum Gupse Şevval Aydın. Gupse benim lise dördüncü sınıf öğrencim. Yıllardır çalışıyoruz Gupse ile. Bu bölümün konusu biz yıllardır Gupse ile viyolonsel derslerinde neler yapıyoruz, hangi eserleri çalıştık, ee, bu sene hangi eserler üzerine çalışıyoruz ve bu eserlerin Gupse'nin viyolonsel öğrenmesi sürecine olan katkıları neler, onları tartışacağız. Bu haftaki bölümde seni konuk etmekten dolayı gerçekten çok mutluyum. Çünkü yıllardır seninle viyolonsel çalışıyoruz. İlk dersimizi hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Çok heyecanlıydım.
Gerçekten mi?
Evet.
Dehşet saçların için mi? <laughs>
Hayır hocam, kesinlikle değil.
İlk dersimizi ben de çok iyi hatırlıyorum Gupse'cim. Gerçekten seninle tanıştığım için o ilk derste de çok mutlu olmuştum. Ondan sonraki yıllarda da e, seninle alakalı güzel zaman geçireceğimize dair doğru hissettiğimi çok iyi anladım gerçekten. Bundan sonra da umarım viyolonselle alakalı tüm hayallerin gerçek olur. Gupseciğim, kaç yıldır viyolonsel çalıyorsun?
Yedi yıldır çalıyorum.
Kaç yıldır benim öğrencimsin?
Yedi yıldır.
<laughs> İlk konserini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne zamandı? Kaç yıldır viyolonsel çalıyordun ilk konserinde?
Bir dönem çalmıştım.
Değil mi? Ya altı ay falan tahminimce.
Evet.
Ne çalmıştın hatırlıyor musun?
Dotzer on yedi numaralı etüdü çalmıştım.
Gupse'nin bahsettiği Dotzer on yedi numaralı etüt, onun yüz on üç etüt kitabının e, birincisinde. Dotzer önemli bir viyolonsel öğretmeni. O etüdü öğrencilerime çalışmamın sebebi öğrencilerime birinci ve dördüncü pozisyonlar arası viyolonsel tuşesinin pozisyon geçişlerini öğretmek olmuştur. Öğrenciyken çaldığımda da çok sevmiştim. Yıllardır öğrencilerimle çalışıyorum. Bir gözlem, gerçekten onların da çok severek çaldığına inanıyorum. Gupseciğim, sen Viyolonsel Kuarteti Solist Projesi'nin de ilk solistlerindensin. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bu senin viyolonsele ilk başladığın sene e, olmuştu. İlk konserimiz de o zamanlardaydı, değil mi?
Evet hocam.
Mutlu bir çocuk muydun Viyolonsel Kuarteti Solist Projesi'nde yer almaktan ve hatta solist olarak yer almaktan?
Çok mutluydum.
Peki konserlerde çok heyecanlı mıydın?
Tabii ki de <laughs> çok
Ama mutsuz heyecanlı değildin, mutlu heyecanlıydın ve ben hiçbir konserde, ilk konserde dahil olmak üzere seni çok üzen bir e, anı hatırlamıyorum. Yok değil mi öyle bir şey?
Yok, hayır.
Viyolonsel Kuarteti Solist Projesi'nde çaldığımız ilk eserlerden biri Goltermann Viyolonsel Konçertosu'ydu. Ve o Goltermann Viyolonsel Konçertosu'nun e, orkestra partisini dört violonsele uyarlamıştım ben. Daha doğrusu piyano partisini dört violonsel sesine uyarlamıştım.
O sıralarda seninle de Goltermann Viyolonsel Konçertosu çalışıyorduk. Hatta sen onu orkestrayla da solist olarak çalmıştın. Orkestrayla solist olarak çalmadan önce biz ama Viyolonsel Kuarteti solist projesinde onu çalıştık. Goltermann Viyolonsel Konçertosu'nu önce Viyolonsel Kuartet'inde solist olarak çalmak, ondan sonra da orkestrayla solist olarak çalmak seni, e, nasıl etkiledi bu eseri öğrenme sürecinde?
Öncelikle benim için çok güzel bir deneyimdi.
Hı hı.
Orkestrayla solist olmadan önce böyle bir projede yer almak.
Orkestra partisini sana daha iyi öğretti mi sanki?
Evet.
Gupseciğim, Viyolonsel Kuarteti solist projesi kapsamında sen, e, bir viyolonsel konçertosunda solist olarak çaldın Goltermann'dan sonra. Hangisiydi o?
Boccherini Si bemol majör cello konçertosu.
Birinci bölümü çaldın.
Evet.
Peki şimdi düşündüğünde, e, Goltermann'dan Boccherini'ye varana kadar viyolonsel eğitimi sürecinde neler değişti?
Pus pozisyonunu öğrendim.
Evet, gerçekten ilk aklına gelen o, çünkü Boccherini Si bemol majör viyolonsel konçertosu çaldığın eserler arasında pus pozisyonunun, e, en etkin olarak kullanıldığı eserlerden biriydi, değil mi?
Evet.
Çünkü, e, Boccherini Si bemol majör viyolonsel konçertosunda tematik malzemeler viyolonsel tuşesinin uzak ses bölgeleri arasında sıklıkla yazılmıştır. Ama eser, e, gerçekten bütün öğrencilerimin çok severek çaldığı bir eser. Sen de çok severek çaldın o eseri diye hatırlıyorum.
Evet.
Zordu, öğrenme süreci zordu. Ama, e, sahneye icra için çıkarttığımız zaman gerçekten bütün violonselcileri mutlu eden bir eser. Bu sene lise dördüncü sınıf öğrencisi. Bu sene hangi eserleri çalışıyoruz seninle?
Bach Cello Suite'i No iki, Haydn Do majör Cello Konçertosu ve Beethoven dört numaralı sonatı çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bahsettiğim eserlerin şu an çalışılması sürecindeyiz Gupseciğim, bildiğin üzere. Nelere dikkat ediyorsun bu eserleri çalışırken?
Öncelikle her bir eserin notasını doğru çıkartarak ve tekste bağlı kalarak öğrenmeyi amaç edindim.
Çalıştığımız eserleri öğrenme sürecinde ilk adım tekste bağlı kalmak. Yani bestecinin istediği notaları ortaya koymak, nota değerleriyle, ritimleriyle, sesleriyle ortaya koymak. Ancak bu bizim bir eseri sahnede icra ederken nihai amaçlarımızdan biri olmamalı diye düşünüyorum. Sahnede icra ettiğimiz eserler bizim duygu ve düşüncelerimizi ortaya koymalı. Elbette ki tekste bağlı kalmalı. Bestecinin yaşadığı dönemin müzikal özelliklerini ortaya koymalı. Bütün bu çerçeveler dahilinde ama bizim olmalı. Bizim duygu ve düşüncelerimizden ortaya çıkmalı.
Gupseciğim, bu sene çalıştığımız eserleri düşündüğünde içlerinden hangisini mezun olduktan sonra da sahnede çalmak istersin?
Hepsini isterim tabii ki.
Hı hı.
Ama önceliğim Beethoven'ın sonatı olabilir.
Neden?
Ee, bana müziği çok dramatik geliyor. Yani beklenmedik çok fazla şey var. Ani forteler, ani piyanolar.
Ve sen bunları çok sevdin.
Evet.
Derslerde de fark ediyorum gerçekten Beethoven sonat çalarken çok mutlu olduğunu. Bu sene çalıştığımız başka bir eser, biraz önce de bahsettiğimiz üzere Johann Sebastian Bach'ın Re minör Viyolonsel Süiti. Sence bu süiti çalışırken karşılaşılan en büyük icra zorluğu ne?
Barok dönem müziğini yansıtmak diyebilirim.
Evet. Peki barok dönem müziğini ortaya koymaya çalışırken en fazla dikkat ettiğin müzikal öğeler neler olabilir Gupseciğim?
Sadelik.
Ve elbette ki burada sadelikten kasıt bize ait duygu ve düşünceleri Bach süitlerle ortaya koyamayacağımız değil. Tekrar Bach'ın ortaya koyduğu tekste bağlı kalarak müzikal bitirişleri, kadansları, başlangıçları ve kontrpuan öğelerini tekste bağlı kalarak belirli bir çerçeve dahilinde ve tabii ki de kendi duygularımız ekseninde ortaya koymak. Haydn Do majör Viyolonsel Konçertosu'nu da çalışıyoruz. Ee, Haydn Do majör Viyolonsel Konçertosu'nu çalışırken karşılaştığın en büyük zorluk neydi?
Çalış netliğini sağlamak.
Gupse ile Haydn Konçerto'yu çalışırken karşılaştığımız en büyük viyolonsel çalış zorluğu seslerin doğru zamanda net ve doğru notalarla icrası noktasında oldu. Yani doğru artikülasyonla icrası noktasında oldu. Şu ana kadar çaldığım konçertolar dışında ileride özellikle çalmak istediğin bir konçerto ya da konçertolar var mı?
Tabii ki var. Ee, ilk başta gelen konçerto benim için Elgar'ın Mi minör cello konçertosu.
Hı hı.
Sonrasında Shostakovich de çalmak isterim.
Peki sonat? Yine sonatlar tabii ki de.
Sonra e, Brahms sonatı çok isterim çalmak.
Mi minör sonatını.
Evet.
Evet.
Ve e, Saygın Partita çalmak isterim.
Saygın Partita'yı benden dinledin mi?
Evet. <laughs>
Saygın Partita çalmak konusunda, çalmayı istemek konusunda benden dinlemiş olmanın bir etkisi var mı sormadan edemeyeceğim.
Var tabii ki hocam.
Ben gerçekten viyolonsel hocası olarak öğrencilerimin konserlerime gelmesine hep çok mutlu oldum. Seni bütün konserlerinde gördüm. Konserde çalmayı seviyor musun?
Tabii ki de seviyorum.
Konserde viyolonsel çalarken heyecanlanıyor musun?
Evet.
Peki bu senin viyolonsel çalışını etkiliyor mu?
Ya ister istemez biraz etkisi oluyor ama önemli olan zaten bunu heyecanın üstesinden gelebilmek diye düşünüyorum.
Zaten heyecanlanmadan çalmak da bence çok zor bir şey sahnede. Son yedi yılda pek çok kez konsere katıldın. Bunların içerisinde senin favori bir konserin var mı?
Var.
Hangisi?
Ee, Anadolu Senfoni Orkestrası eşliğinde solist çıktığım konser benim için en özeli olabilir.
Ne çalmıştın?
Goltermann No dört
Evet, konçertoyu çalmıştın. Yine yedi yıllık viyolonsel serüveninde seni çok mutsuz eden bir tecrüben oldu mu?
oldu. Arşemi sıkmadığımı fark ettim. Ve arşem bozulmuş.
Evet.
O an konser esnasında öğrendim bunu. Ve elimden geldiğince aldırış etmeden çalmaya çalıştım.
Sahnede gerçekten beklenmedik şeyler başımıza gelebiliyor. Sahnede çalarken benim de arşem bozulmuştu. Çok iyi hatırlıyorum. Ama sahnedeydim, yapabileceğim bir şey yoktu. Arşem bozulmamışçasına elimden geldiğince çalmaya çalıştım. Her zaman söylediğim üzere sahnede viyolonsel çalarken kahramanca savaşmak lazım. Elimizden gelenin en iyisini yapmak lazım. Yapmaya çalışmak lazım. Cesur olmak lazım her zaman. Benimle çalıştığın yedi yıl süresince aklına gelen en kötü anın ne?
Pandemide sınav kaydı çekerken beraber çekmiştik ve başlat tuşuna basmayı unutmuştum.
Hı hı.
<laughs>
Ve gerçekten Saint-Saëns Viyolonsel Konçertosu'nu kaydediyorduk o zaman. Ee, kayıtlar yaparken yanında olmamı istemiştin. Ben de eğer böyle daha cesaretli çalacaksan tabii demiştim. Ee, ve gerçekten dinlediğim en iyi Saint-Saëns kayıtlarından biriydi. Ve bir noktada senin tepkini hatırlıyorum. Çok kötü bir şey olduğunu düşündüm bir an için. Hiç unutamam o anı. Söylediğini anlamamıştım önce. Sonradan fark ettim ki kayıt tuşuna basmayı unutmuşuz.
Evet ve üç bölüm kalmıştım.
Evet, tam da konçertonun en sonuna geldiğinde biz bunu fark etmiştik. Şu an yine geçtiğin yedi yılı düşündüğünde en güzel anın ne?
Sizinle ilk tanışmaya geldiğim gün olabilir hocam. Evet.
Gerçekten çok mutlu oldum böyle düşünmene. Gupseciğim, bu keyifli sohbet için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
yedi yıl sonra da tanıştığımıza çok memnun oldum. Seninle iyi ki tanıştık. İyi ki yedi yıl boyunca seninle viyolonsel çalıştık. Bu bir yolculuk ve viyolonsel çalmayı öğrenmek bence hayat boyu süren bir yolculuk. Bunun ilk yedi yılında seninle beraber olduğum için gerçekten çok mutluyum.
Ben de öyleyim. Çok teşekkür ederim her şey için.